Ben Kırklareli İl Başkanı olarak atandım. Sayın e, Genel Başkanımızın tensipleriyle, Cumhurbaşkanımızın hazırlamış olduğu kararname ile e, çok güzel ve emlakçıların e, Türkiye'de başlı başına problemlerini çözecek bir birlik kurulduğu için çok mutlu ve sevinçliyiz. Ayrıca katılımın çok yüksek olması da bizi e, farklı olarak sevindirdi. İnşallah bundan sonra gelecek günlerde çok daha güzel projelerle bizim birliğimiz bu işe el atıyor ve bunun yanında da e, kanunumuzun bir an önce çıkmasını e, yüksek makamlarımızdan talep ediyoruz. İnşallah onlar da sesimizi duyar.
Başkanım, bu coşku, bu e, birliktelik Türkiye'ye yeni bir heyecan getirecek mi emlak sektöründe?
Zaten şu anda getirmiş görüyorsunuz kalabalığı. Dolayısıyla bu katılımın, bu işin meşalenin yandığı ve elden ele daha fazla e, katılımla devam edeceği yönünde ben çok e, umut ve mutlu oldum. İnşallah daha iyi çalışarak bu işleri e, Genel Başkanımızın önderliğinde e, daha ileriye götüreceğiz.
Teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, tabii Türkiye'de ciddi bir birliktelik oluştu. seksen bir il ve e, yurt dışı temsilciliklerimizde bu süreçte e, katkılarını verdiler burada. Mazbatalarını aldılar. Ve bu süreç çok hızlı iş-, e, işleyecek. Cumhurbaşkanım kararnamesiyle oldu. Bu e, toplumda bir rahatsızlık e, oluşturdu mu başkanım?
Rahatsızlık oluşturmadı. Belki daha da rahatlatacak. Çünkü kanunda gelirse e, hem emlakçıların yaptığı mesleğin önemi daha artacak, hem de bazı vergi kayıplarının önlenmesi için e, bir vesile ve yol gösterici olacak diye düşünüyorum.
Başkanım teşekkür ediyorum. E, yayınımıza katıldığın için.
Çok teşekkür
İnşallah e, Çalıştay'ımız e, emlak sektöründe ciddi bir ses getirir. Teşekkür ediyoruz başkanım.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.